Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenim var.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün nereye geldik? A V M'ye geldik. Hifa Kuş da buradaymış. Hadi bakalım oyun alanına gidelim mi? Oyun alanı bu taraftaydı. Oh, gittiler. Bakalım, bakalım bir oyun alanına. Hifa Kuş, hadi koşun bakalım oyun alanına. Hadi bakalım. Hadi varan bir, varan iki, varan üç. Bakalım. Hangisini istiyorsanız binebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Hifa Kuş da burada abilerin arkasından gidiyor. Heh. <laughs> Motorlara mı bineceksiniz? Bekleyin, ayarlayalım. Bakalım kim jet? Kaç puan topladın? Bakayım bakayım, sekiz yüz yetmiş dört. Muhammed Emir yedi yüz yetmiş beş. Hadi bakalım. Aa, Hifa Kuş da neredeymiş? Hifa Kuş buradaymış. Sen de buna binecek mi? Sana başkasına eğlenceli bir şeye bindirelim, olur mu? Abişler binsin. Wow, süper. Aa, kuşum. Hifa, bay bay. Bay bay yap bana. Heh. Abişimiz geldi. Bakalım Hifa ne yapıyormuş? Wow, Hifa bana bak. Hifa. Abiş de bana bakın. Aferin size be. Başladı mı? Sugar, şeker toplayacakmışsınız. Şeker toplayacakmışsınız. Hadi bakalım. Bak buradaki tuşlara basın. Menüyü seçin. Hadi.
Hadi bakalım. Bakalım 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 bakalım. Oo. Şekerleri toplayın. Kaza yapmayın. Aman Allah'ım. Au. Jet. Wow, Taha. Muhammed Emir ne yaptınız? Aferin ya. Kaç tane canavar öldürdünüz? Wow. Aferin be. Al al yakala yakala. Al. Aferin sana. Haydi haydi aferin aferin. Aferin. Bakayım mı be? İkiye bir. Taha iki mi attın? At. Kış size be. Biri babası gelince. <laughs> Teyzeciğim aferin sana. Aferin Tacım. O neydi öyle, süpersiniz. İşte bu. Hadi bakalım. Ah be. Olsun be. Huu. Huu. <laughs> Teyzem. Taha. Huu. Tırtıla mı? <laughs> Bekle. Tamam bekle, abiyi çağıralım. Buna binin tamam mı? Ha? Nasıl? Huu.
Ha burada. Muhammed Emir burada. Woo! Woo! Woo!
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Eğlenceli mi? Woo! Baba orada. Baba orada. Gördün mü? Ha, gördü, babaya gördü. Teyze. Ha. Woo! <laughs>
Ha, yakaladı.
Ne oynuyorsunuz bana da söyleyin kuzucuklar.
Ben yakaladım benim.
Kaydı ama elinden.
Kim yakaladı?
Ben, benim de benim elimde.
Sen mi yakaladın? Bu ne oyunuymuş bana bir söyleyin bakayım.
Top yakalamaca.
Top yakalamaca. Yerden yuvarlamaca bence. Hadi bakalım.
Hadi dayı.
Kim atacak?
Aferin.
Ay yakalayamadı Muhammed Emir.
Muhammed Emre bizi top gibi oynuyor.
Anam be havadan.
Havadan attığı için Taha ortaya geçiyor. Kuralı bozdu.
Ay.
Kuralı bozdu. Taha ortada.
Havadan atmak yoktu.
Muhammed Emir sen geç. Taha sen ortadasın. Şimdi hızlı oynarsak, havadan atmazsak Taha'yı döndürürüz. Ulan ben geçtim ya ortaya.
Yakaladılar. Bakayım bakayım bakayım. Kim alacak? Ta. Dayı dayıdan alamadı.
Ha.
Atıyorum.
Atamadı atamadı. Atamadı. Ay Taha.
Havadan attığı için. Havadan attığı için ora.
Havadan atan yanıyor mu?
Evet.
Tamam.
Hoppa.
Gitti mi? Allah, Muhammed Emir alamadı.
Heh, Taha. Taha kaybetti ortaya.
Ya tek bir tane koyalım. Ben ben yakalamıyorum.
Bir tane koy, bir tane koy oraya. Tamam. Bir tane koy dayıcığım.
Oh, yakaladı ortaya.
Aferin size be.
Böyle işte.
Kazanan kim, saydınız mı?
Burada kazanan yok. Ha.
Oh.
Hmm.
Muhammed Emir yakaladı.
İyi. Size iyi oyunlar. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay. Pişt, pişt.
Oldular ya.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz takımlar? Bana bir bakın.
Anne.
Bana bir bakın.
Hadi.
Ay.
Vallahi o da cicisine bakıyor.
Ay.
Kurban olurum kız.
Hani hani. Bay bay mı yapıyorsun bana? Bay bay.
Bye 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 bye.
Kuleler, kule.
Bakayım bakayım düşeceksiniz.
Da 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 da.
Yavaş yavaş bana bak.
Takım mı oldunuz?
Do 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 do.
Takım olmuşlar bunlar.
Bir.
Aferin. Bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay.
Ne güzel oynuyorlar maşallah.
Kollar kalksın. Kollar, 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 kollar.
Kalkıyor.
Kaldır. İki elinde kaldır İfa. Kaldır, kaldır, kaldır.